Roblox nedir? Nasıl dayak yenir? Nasıl dayak yenir kısmını annenizden öğrenebilirsiniz ama nasıl oynanması gerektiğini ben size öğretebilirim. Evet, bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere Piggy oynuyoruz. Piggy. <laughs> Hemen Allah, bu ne?
Gayet hiç
Ya bunlar önceden yoktu.
en büyük özelliği dedim dil bilmesi.
Görüyor musunuz şunu?
Başka hiçbir özelliği yok.
Şuna bak. Neyse başlayalım. Play diyelim. Play.
Biraz acımasızca ama öyle değil mi? Hani düz baktığın zaman, derinlemesine bakmadığın zaman bu yani
Aha bakalım. Evet, en başta ben varım.
kadarıyla bir özelliği var.
Gördüğünüz üzere. Bu ne? Niye geri sayıyor bu? Neden geri sayıyor?
Ondan sonra yani bir özelliğim var.
<laughs> Bu arada yanımda bir arkadaşım olması gerekiyordu da gelmedi niyeyse.
Sen de dedim çok rahat ulaşabilirsin. Yok dedi, onu sen yapabilirsin.
Evet, 3, 2, 1. Başladık.
Dedim bak doğru söylüyorsun, onu ben yapabilirim.
Aha, evet. Bir yer seçecekmişiz.
Parasını alırım, CEO'yla da pat konuşurum dedim.
Hospital olsun. Hastane olsun.
Benim dedim tek eksiğim şu anda sen de biliyorsun dedim translator dedim.
Yok, ev olmasın.
Bana dedim sağlam bir translator.
Evde kaçamıyorum ben ya.
Ben dedim
Şu olsun şu. Ya evi niye seçiyorsun?
ticaretini.
Ya. <laughs> Aa, bot mu olsun, player mı olsun, bilmem ne mi olsun, bot ve bence player.
Ha hadi ya, olur mu acaba?
Player olsun, player. Play, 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 play.
Onu belirtmişken Yasemin sağlam
Herkes şuna. Sen niye player ve bota? Bu ne? Bu ne demek arkadaşlar? Sayın seyirciler, bu ne demek?
yani yaparsa yapmam.
Ben bilmiyorum. Abdül bilmem ne bilmem ne bilmem ne bilmem ne oldu.
Yani
Ya artık ismini bilmiyorum da dur bir dakika.
Yasemin'in
Bir dakika. Bu arada ne bu ya?
kabuğuna
Polis miyiz biz şimdi?
bunu da harcamak.
Polis miyiz biz?
Bakayım polis mi oldu?
Bir dakika. Yaprak kapıyı kapatır mısın?
Neden?
Ya bunu da mı kapatamam şimdi? Oh no, bilmem ne bilmem ne diyor. No. Eğilelim. Şşş. Yavaş yavaş. Peki bizi görmesin. Evet. Tamam. Kapılar nasıl açılıyor? Ha, üzerine tık. İşte bendeki şans. Yes. Nasıl çıktım be? Artık şey. Aha, Piggy geliyor. Allah. Kaç. Arkamızda mı? Evet, yerde. Gördünüz. Şeye doğru gidiyor sayın seyirciler. Aç şurayı çabuk. Hadi mavi de ben aldım.
Şunu da alıyorum. Ya ikisini aynı anda alamıyor muyuz ya? Neyse. Zaten o adam koydu herhalde. Hadi çabuk tahta koyun şuraya. Mavi bende. Mavi nereye koyacağım? Sayın seyirciler, mavi nereye koyacağım? Çabuk söyleyin. Aa! Ya arkadaşlar bir dakika sayın seyirciler. Evet sayın seyirciler, daha demin ben bir şeyi ayarlarken Piggy şuradaydı.
Evet.
Arkamdan geliyordu. Çok korktum. Bir dakika, çok özür dilerim. Heh. Çok korktum gerçekten. Şurası nereye çıkıyor? Oradan düşüyor muyuz?
Düştüm.
Evet. Kalkalım. Sessiz. Aha. Tamam. Unutmayalım. Yeşil burada. Yeşil anahtar. Bu ne be? Çarklar. Tamam olsun. Şimdi orada kalsın. Blue yani mavi şeyi arıyorum ben. Anam buradan neden geçilmiyor ya? Neyse. Gidelim sayın. Tamam artık düzgün konuşabilir. Kesin orada. Değil mi? Orada abi. Değil mi? Değil mi? Değil mi? Değil mi? Yok değil herhalde, gelmedi çünkü. Bu Piggy neden oynamıyor? Evet. Aha aha, üst kat. Üst kata çabuk koş. Koş toprak. Üst kata. Çünkü adam oraya gidiyor. Adamın gittiği yer doğru. Çünkü o adam biliyor bence. Kesinlikle biliyor. Bakalım bakalım bakalım. Mavi anahtar bende. Mavi anahtar bende. Mavi anahtar bende deyip sanki bütün dünya ellerindeymiş gibi. Ama Piggy buradasın. Ne yapayım ben? Nasıl geç? Geçtim. Vallahi geçtim. 7'de 6 dakikamız var. Yes, yes, geç, geç. Geçtim. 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 Anam ne oldu böyle? Ana birisi öldü galiba. İki tane oldular. Aa, birisini öldürünce birisi daha oluyor. Aa, çok iyiymiş. Anam bu ne ya? Buradan geçersek ölüyoruz değil mi? Evet. Büyük ihtimalle. O yüzden kaç. Buradan atlasam ne olur? Ana Piggy'nin oraya çıkıyorum. Tamam o zaman atlamıyorum. Şuradan atlıyorum. Ay buraya değil, buraya değil, buraya değil. Kaç kaç kaç. Kesin buraya geliyor. Kesin buraya geliyor.
Kesin.
Buraya mı geliyor? Gelmiyor buraya. Arkadaşım gel. Gel arkadaşım. Çabuk orayı çöz arkadaşım. Hadi arkadaşım. Oraya gidince ne oluyor? Evet o lazer kapanıyor galiba. Bakayım. Evet. Evet sayın seyirciler. Lazer kapandı. Oh, lazer kapandı.
Ne oldu?
Üzgünüm.
Birisi daha gitti. Arkadaş beni yalnız bırak ama. Başladığımız yere geri geldik. Yani. Sesler çok korkunç. Sayın seyirciler, çok korkuyorum. Korkmakta haklı mıyım? Söyleyin.
Hayır.
Bu böyleyken kapıyı açıp kapatabiliyor muyuz? Güzel. Sessiz olun. <clears throat> Kapat şurayı. Bu anahtar. Hiç görmedim bunu, o yüzden aşağıya atlayacağım. Umarım iyi değil. Piggy zaten bizi yakalarsa tekrar biz Piggy oluyoruz. O yüzden hiçbir yani gerek yok bence kaçmaya. Çünkü oyunun iki tarafı da eğlenceli oluyor. Derken burası. <gasps> Blue ana işte bak dedim. Dedim, biliyordum. Biliyordum. Biliyordum, biliyordum. Hadi açıl. Açıl susam açıl.
Toprak iyi bu kullanımı yaptı. Bazen işe yarıyor.
Ne?
Bazen işe yarıyor.
Şu anda oyundayız, farkında mısın?
Evet.
Yani videodayız. Neyse, kaç dakika olmuş ya bu arada? Ana 7 dakika olmuş. Olsun. Bakalım nerelerde Piggy'ler. O Piggy miydi?
Alfa.
Galiba tek kaldım.
Anne çok burada.
O hızlı mıydı? Game over mu? Bu daha hızlı değil mi? Bu arada biraz sesini kısacağım çünkü çok korkunç.
Ben sana söylemiştim.
<laughs> Korkuyorum. Aa, bu sefer 3 kişiyiz. Son turumuz bu arada. Çünkü 14 dakika olacak galiba. Evet, büyük ihtimalle. Bir de bunlar oho 15 dakika falan, 16 dakika olacak. Neyse, hemen bir yer seçelim. Bu sefer şurası olsun. Benim oyunum şuna. Herkes ona mı verdi? <laughs> Oo, güzel. Umarım bu sefer Piggy ben olurum. Aa, Esile hoş geldin. Esile, Esile. Bence player. Herkes player dedi. Güzel.
Babam yok.
Birisi bot dedi. Olsun. Bence player. Player, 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 player. Player, player. Hadi, hadi kim oluyor? Kim seçiliyor? Görün şuradan. Görün şuradan sayın seyirciler. Ben. Vallahi ben. Wow! Bu sefer herkesi öldüreceğim. <laughs> Hadi bakalım.
Baba.
Ama ben Piggy değil miyim? Evet, işte ben. Kapan koyabiliyorum. Evet. Hiç oynamadım bu arada bu oyunu. Bu arada yeni bir oyun gelecek, haberiniz olsun. Sizin için yeni bir oyun yaptım. Ya ben yapmadım. Yeni bir oyun yükledim. Onu yapabilirsiniz yani. Onu şey yapabilirsiniz. Onu izleyin. Eğer çok gelmesini isterseniz o videoyu çektikten sonra gerçekten ama gerçekten çok isterseniz onun devamını çok sürdüreceğim. Derken geldik. Geliyorum güzel yavrularım. Geliyorum. Geliyorum. Hiç merak etmeyin siz. Bakayım burada mısınız? Bakayım. Yok, burada değiller. Evet. Piggy'den kaçış. Bu oyunun başlığı belli. Piggy'den kaçış. Çünkü kaçıyorlar. İşte burada. Gel buraya kötü çocuk. Kötü çocuk, kötü çocuk, kötü çocuk, kötü çocuk. Lan aç lan kapıyı. Sen görmediğimi mi zannediyorsun? Çocuk bana fake attı. Gerçekten mi? Bu mu? Benim Piggy'liğim bu kadarmış sayın seyirciler. Gerçekten bir yerden bile geçemiyorum. Hayırdır sen? Buraya geçersem kesin ölüyorum. Aa, ölmedim. Garip. Sen! Dur şuraya bir kapan kurayım. Heh, kurdum galiba. Heh, kurdum evet. Kapıdan geçen oraya yakalansın. Aa bak koydukça azalıyor. Ne kadar güzel yapmışlar ya onu. Ama işte Granny'nin Piggy ile birleşmesi, birleşimi. Orada. Aha buradasınız. Buradasınız. Gelin bakayım. Ne korkuyordur kıza. <laughs> Aa, Piggy geliyor. Bak şöyle. Merhaba. Oradasın. <laughs> İzlerken korkun sayın seyirciler. Çünkü ben korkmanız için buradayım. Korkun, korkun, korkun. <laughs> Şuraya da bir tane kapan kuralım. Evet. Bu kapıdan mı geçtin? C. Aslan. Ben burada değilim. Bak şimdi. C. Bak şimdi. C.
Ölmedi. Ölmedi. Ya nasıl? Bu arada ben buraya koymamış mıydım? Yoksa ben mi unutuyorum? Pigim ya. Unutkanım herhalde. Ya hadi ne olur biriniz ölsün. Neredesin? Gel kızım gel. Gel. Gel yaramaz kız. Gel yaramaz kız. Gel. Gel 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 yaramaz kız. Gel. Şuraya bir tane koyayım da geçemesin. Sen ne yapıyorsun patron koltuğun arkasında?
Hadi gidelim.
Hadi hadi geç geç. Hadi geç, bak nasıl yakalanacak. Korkudan şu anda eli titriyor.
Oyalar.
Ha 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 ha.
Oldu mu?
İşte bu.
Sen bunu oynat.
İlk öldü.
Oyalarmış diyormuşum.
6.
İstediğin sesi yapabiliyorsun ama Bluetooth yapmıyorsun.
dakikada toprak öldürdü. Şuraya gideceğim bakalım.
Tamam mı?
Evet. Hadi bakalım.
Abini rahatsız etmemek için.
Haydi bak. Ya tüh, burada değiller.
Hoşlanmıyorum öyle seslerden.
Şuraya atladım. Hiçbir şey olmuyor, Allah Allah. Niye orada tahta var ki? Köprü tahta.
Hadi bunu oynat.
Bak.
Köprüden tahta mı olur be? Bizim zamanımızda. <laughs> Şey ya.
Onların
Piggy teyze şu anda bu. Bu arada orası nereye çıkıyordu?
motorunu sen aldın. Biliyor musun?
Yoksa beni kandırdılar mı gittim diye.
Nasıl?
Bunun motorunu sen aldın.
Öyle mi?
Bu arada yakın zamanda bir şey olacak.
Bak şunu ikiz kardeşler. İkisi de kardeşler.
Sizce yani yorum yazın.
İkizler.
Eğer sizin Robux'unuz olsaydı ne yapardınız?
Gel.
Yani onunla şey mi yapardınız? Kıyafet mi alırdınız yoksa oyunlarda harcar mıydınız? Lütfen bunu yarınlara yazın. <laughs> Yorumlara yazın. Evet, bakalım. Burada değiller, bakalım nerede?
Yorumlara yazın.
Hadi. Aa, buradan niye çıkamıyor bu ya? Aa! Ya benim şanssızlığım ya. Bu kadar olur zaten. Şanssızlık dediğim bu kadarcık. Bu kadar. Kokunu alabiliyorum. Yok, o koku o koku değilmiş.
Biliyor musun? Bugün bahçede oynarken et koktu.
Galiba. Çünkü yok. Derken bu kızın kokusunu almışım.
Allah Allah.
Hangi parfüm kullanıyorsun? Derken hepsi burada. Hepsi, ne yapıyorsunuz siz? <laughs>
Hadi konuştur.
Hepiniz niye buraya saklandınız?
Ben...
Kesin buradalar. Kesin aşağıya atladılar. Hop selam.
Hayır, onu konuştur.
Kızlar neredesiniz?
Ver.
Bir erkek, iki de kız kaldı.
Ama Bluetooth konuşturma.
Merhaba.
Bir erkeğimiz burada.
Hey.
Erkek misin?
Benim saçlarım nerede sence?
Senin saçların yok.
Ya.
Senin saçların yok oğlum.
Şapkam yok mu yok? Şapkam da mı yok?
Al. Ha, al.
Tamam ben sana şapkamı veririm.
Kaçtı, al. Bu arada konuşmadım çünkü. Kesin buraya gelince ölüyor bunlar.
Hayır ama bu kız şapkası. Ben kız mı oldum şimdi?
<laughs> Tamam.
Ne yapacaksın?
Joker'in.
Joker'in saçlarını takayım mı?
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Ha? Ne yapacaksın?
Oğlum.
Wow.
Oğlum.
Yakıştı. Kıyafetin de yeşil zaten.
<laughs> Artık iki kızımız kaldı.
Oğlum.
Efendim.
Joker'in sana şaka yapalım mı?
Ve bir kızımız da burada. Bakalım nereye gideceksin?
Onu kız yapalım istedim saç şapkanı.
C.
Joker sana
Ben neden bu kadar yavaşım?
hediye vereceğim.
Ne hediyesi?
Gösteririm.
Öf, nerede bakayım? Nerede?
Bunu çıkar çıkar.
Neredesin? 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 Bu arada hiç buraya çıkmadım.
Tamam. Kutuya baksam.
Ya ilk defa bir harita istedim ve o harita oldu.
Yaşasın de. Hadi.
O haritada
Hı?
Hadi yaşasın de bu.
da Piggy oldum.
Yaşasın.
Böyle bir şanssızlık var mı ya?
Dın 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 dın.
Ha? Bana çok yakıştı ya.
Gerçekten ya. Anam bu ne? Bu ne biçim bir şey? Ne olmuş buna?
Kedi.
Ve
Artık son 3 dakikam kaldı çocuklar.
Kedi saçlı.
bak. Bak böyleyken.
3 dakikam kaldı. Daha hiçbir şey.
Böyleyken.
Ölüyorum artık.
Baba. Baba.
Ölüyorum. Bak atlayamadım bile.
Bir. Baba.
Demek ki diyorlar ki bana bir yerlerden.
1, 2, 3.
Atla. Onları bul. 2 dakikada öldür. Hadi bakalım. Bana dediklerini uygulayacağım.
Baba bunu gördün mü? Abinin saçını yaptı.
Uygulayacağım. Uygulamak ne? Bilmiyorum.
Bak.
<laughs> Bir dakika ya. Ben şu köprüye kursam ya bir tane daha.
Hadi bunu da oynayalım.
Zaten son 3 tane şeyim kaldı.
Bunu kırıldı.
Kapanın. Ayı kapanı. Ayı kapanı insan tutar mı?
Bunu çıktı.
Gerçekten tutar mı? Bilemiyorum. Tuttuğu anda galiba öldürür.
Ortaya açalım.
Büyük ihtimalle değil mi? Ben öyle düşünüyorum. Bu arada bunlar kaçamadı da. Bak kapı kapalı.
Şuraya şunları dizelim.
Yani hani nerede bunlar yani? Hani 2 dakikada bulacaktım. 1 dakikam kaldı. Çok teşekkürler kız. Son bir kişi. Neredesin? Ha, buradaymışsın. <laughs> Aa, 2 kişilermiş. Daha 2 kişi var. 1 dakikada ikisini nasıl öldürüyor? Bakalım nereye gittiniz? Bakalım bakalım bakalım. Hadi bakalım. Hadi bakalım, kolay gelsin. Hadi yavrularım, yaşlı teyzenizi yormayın.
Baba ben de sana buradan atıyorum.
Bakalım burada mı? Yok, burada değiller. Demek ki bir yerden kaçtılar.
Yolda kaldı araba.
Aa, kesin şuradalar.
Otobüsü.
Hadi bakalım. Hadi hadi hadi.
Üç yarışta yapamadım.
Heh.
Hızım.
Aa, ben buraya hiç gelmemiştim.
Geceyi eve dönüyorum.
Hadi bakalım.
Evet, evime döndüm.
Bakalım. Hadi. İşte buradalar. Biliyordum burada olduğunuzu. Kokunuzu alabiliyorum. Bir tane kapanım kaldı, olsun. İkiniz de burada mıydınız? Ay. Gelin kucağınıza gelin. Bak gelin size harçlık vereceğim. Gelin hadi bakalım. Harçlık vereceğim size. Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Harçlık. Harçlık isteyen yok mu? Harçlık. Harçlığa hayır demezsiniz. Hadi bakalım. Hadi 20 saniyem kaldı zaten.
Aynı yoldan eve dönüyorum.
Zaten. Hadi ne olur. Hadi ya.
<laughs>
Güle güle. Her şey bu kadar mıydı?
Aynı yoldan eve dönüyorum.
Ya bir git.
Döndü, gördün mü?
Kiminle dalga geçiyorsun sen? Kiminle dalga geçiyorsun? Git. 5 dakikanız kaldı. Pardon 5 saniyeniz. Bunu niye geçemedim ya ben?
Aynı yoldan eve dönüyorum.
Güle güle, game over. <laughs> Ben game over oldum ama.
Evine döndüm.
Neyse, bu videomuz da buraya kadardı. 20 dakika olmuş neredeyse. Güle güle.